Bugün buraya tenis için geldik. Haftada iki gün geliyoruz buraya. Güzel bir etkinlik. Profesyonel hocalarla burada iyi bir eğitim alıyorlar. Belediyenin iyi bir hizmeti var burada gerçekten de. Ama çok memnunuz yani.
Sporu çok seviyor oğlum. Pazartesi ve çarşamba buradayız mutlaka. Haftada böyle yedi gün olsa da her gün gelebilsek o derece seviyoruz yani.
Yazın spor yapayım diye başlamıştım. Ama ondan sonra öğrendikten sonra judo çok güzel geldi. Çok sevdim judoyu. İleride profesyonel olarak judo sporcusu olmak istiyorum. Milli takıma girmek istiyorum.